Yo yo Ayaz Oyuncak. Yo yo Ayaz Oyuncak. Yo yo Ayaz Oyuncak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte erkek kız serisine devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz ve ikinci bölümde farklılarla farklılar yarışacak. İlk olarak Bo ile Jessie. Bu arada Jessie'nin özel bir tane kostümü de var. Yani o da sende var mı? Baba?
Jesse'nin mi?
Evet, Jessie'de özel bir kostüm var. Ha evet, sende de var.
Bununla mı oynayayım?
Evet ya. Bence o daha güzel oldu. Üstelik Barbar Kral gibi beleş veriyorlar o kostümü.
Tamam. İlk maç Bo'la Jesse mi?
Evet.
Haydi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Erkek ve kız Brawl Stars yarışması devam ediyor.
hop. Baba, bu onun aksesuar çok güzel. Burada dur, ultin de olacak.
Oo, iki taraftan da saldırı var. Evet, ben hareketsiz kenara geçiyorum yine. Taktiğimi uyguluyorum.
Hop, ben şöyle ultiyi doldurdum.
Evet.
Şuraya bir mayın atayım.
Ben hareketsiz kalıyorum ama maalesef etrafımda düşmanlar çok. Kaç. Kaç. Orada adam var.
Abi neredeyse gidecekti ya. Sıfır puan alıyor Bo'yla Jesse.
Evet arkadaşlar. Bo ve Jesse maalesef sıfır puanla başladı.
Ve sırada Dynamike'la Pam.
Dynamike, Pam bakalım neler yapacak.
Seçtim mi? Ha.
Evet, Dynamike ve Pam başlıyor şimdi.
Bak şimdi baba ne yapacağım. İyi izle. Hobele.
Çok güzel. Evet, botlar şu an bize saldırmıyor. Bakalım ne olacak. Evet, aşağıdan botlar gelmeye başladı. Hareketsiz bir şekilde durduğum sürece beni görmüyorlar. Ayaz hareket ettiği için Ayaz'ı kovalıyorlar. Tabi Ayaz'ın hareket sahası yakınım olduğu için bana da gelmiş oluyorlar bu defa. Maalesef. Hemen şurada bir yine hareketsiz kalayım ben. Maalesef. Maalesef. Kaç aşağı doğru sen. Orada hareketsiz bekle şimdi. Benim gelmem bekle. Ama hareket ettiğin sürece işte adam seni görüyor.
Sen saldır ona biraz. Ben gittim büyük ihtimal. Aa, ne oldu?
Burada hareketsiz bekleyin. Bakın. El Primo hiç bana gelmiyor. Gördüğünüz gibi kenardan bir halen beni görmüyor. Bakın bakın bakın. Hiçbir şey yapmıyor. Gördünüz mü B bana?
O tam yavaşlatacaktı benim mermisinin üstünden attı.
Çok hareketsiz kaldım diye sunucu beni attı arkadaşlar. Şimdi tekrardan giriyorum. Umarım kaldığım yerden devam ederim ve öldürmüşler.
Ve üçüncü olduk. beş puanda Dynamite'la Pam alıyor. Şimdi sırada Poco'yla neyseninki.
Evet. B. Poco'yla B oynayacak.
Ben Poco'yu seçtim hemen ama Poco kutular çok yavaş oluyor. O yüzden kutuları beraber alalım her zaman.
Tamam, hadi bakalım. Zaten kutunun etrafında başlamadığımız için hemen ben hareketsiz modumu alayım.
Hiç de kutu yok.
Bakalım.
Bak baba dur bir.
Hiç kutu yok.
Aksesuarımız ne işe yarıyor ona bir bakacağım. Ne oldu? <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Söyle.
Hiçbir şey yaramıyor yani aksesuar.
Evet o zaman boşa harcayayım gitsin.
Harca harca. Boşa harca. Hadi bakalım.
Ben şunu da bir harcayayım. Daha hiç kalmadı aksesuar. Nerede bunlar? Şöyle bir şurayı bir evet. Hoppala.
Hareketsiz kaldığım için gördüğünüz gibi Dynamite bana hiçbir şey atmadı.
Atmış.
Ama atmış son saniyede ve öldüm. Orada hareketsiz kal Ayaz. Gitme. Gördüğünüz gibi botların üzerine gittiğim sürece bize felaket bir şekilde saldırıyorlar. Evet, şu an üç takım kaldı. Ben şurada hareketsiz biraz bekleyeyim bakalım ne olacak. Hiç bana ateş etmiyorlar arkadaşlar.
Abi konsantrasyondan konuşamıyorum.
Şu an iki takım kaldı. Saldır Ayaz sen. Saldır saldır sana <laughs> saldırsınlar.
Canımı arttırdım özel gücümle.
Evet. Şu an Ayaz'a saldırıyorlar. Ben gördüğünüz gibi hiç karışmıyorum.
Al sana saldırsınlar. Ben buraya gidiyorum.
Halen saldırmıyorlar gördüğünüz gibi.
Hala bana da saldırmıyorlar gördüğünüz gibi.
Şu an Ayaz'ın peşine gittiler. Ben içeri gireceğim. <laughs> Yukarıdan gelebilirler. Evet, gördüler artık. Çok kolay bir saldırı oldu bu.
Herhalde ikinci olduk. Evet.
<laughs> Üçüncü olma şansımız yok zaten. Gir içeri bakalım. dört, üç, dayan iki, bir. Ve bir geldi mi? Geldi arkadaşlar. İşte bu kadar. Hop bir de. Etraflarında yuvarlak çizdim olmadı.
Ve şimdi yedi puan alıp ikinci oldular Poco ve B.
Poco ve B yedişer puan aldılar.
Sırada Tüccar Gale'la Ems.
Bakalım Ems karakteri bana yeni çıktı sayılır zaten. Değil mi? Yok, yeni mi?
Bana da Tüccar Gale yeni çıktı işte.
Evet, bakalım bunlar kaç puan alacak. Bugün on puan alamadık daha.
Evet.
Geçen videoda Bull, Jack, El Primo, Shelly on puan kazanmışlardı.
Evet. Bu arada bu Gale, Gale'dan daha değişik ateş ediyor gördüğünüz gibi. Hemen birbirlerini.
Balık gibi ateş ediyor sanki. Aynı yere gelince işte görmüş oluyorlar.
Baba.
Evet, ben burada hareketsiz kalayım. <laughs> Ayaz içeri atladı. Hadi şu şurada kalmasın bari.
Ya.
Şunu alayım.
Sen de atla oradan.
Hayır, ben kenarda duracağım.
Ben de o zaman yanına gelince oraya koyarım.
Gelince direkt atlayacaksın, sana tuzak kurdum.
<laughs>
<laughs> Gelince aa, öbür tarafta doğdu, şu tarafta doğsaydın. Bak yine geldi ya. Seni görüyor geliyor ya. Seni gören geliyor Ayaz ya. Hayret bir şey ya.
Hı? <laughs>
Evet, şu an üç dakikamız. Sen şurada bir yerde şöyle doğarsan üzerine atla. <laughs> Yine arkada doğdun.
Gel baba bir gel.
Evet. Ama yerimizi hemen bildirdin ya.
<laughs>
Evet, ikimiz de içeride. İnternetimiz gitti şu an. Ben hareketsiz bekliyorum. Ayaz savaşı orada. Botun canı çok az kalmış ya. Şunu bir alsaydım ben. Evet, tek bot kaldı ve işte günün birincileri şu an.
İşte bu. İlk on puan alanlar Gale'la Ems oldu. Ve şimdi bugünün son maçı mister P ve
Bibi. Bakalım.
bana yeni çıktı mister P.
Ben Bibi ile çok oynamayı sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum ama mecbur. Ben o yüzden bilerek erkekler takımını <laughs> aldım.
<laughs> Haydi bakalım bir birincilik daha gelebilecek mi? Yine hareketsiz moda geçeceğim ben.
Hemen şunları alalım o zaman, hadi bakalım.
Şöyle hemen. Hop, bir de şunu da bir şöyle yapalım.
Sen uğraş. İnternetimiz de yavaşladı zaten. Hareketsiz mod daha iyi şu an. Aynı yerde kalmasak senin için de uygun mu? Sen hep hareketli olduğun için ben şurada hareketsiz kalayım. Sen saldır. Ortada bak bir sürü şey var.
Aa, şurada kutu var. Dur.
Ortada kutular açılmış.
Allah!
Ortaya git, ortaya. Bak Cine gitti aldı. Gördün mü?
Bana dalıyor herkes.
Sana da <laughs> alacak tabii. Sen aynı yere gelirsen ikimize beraber de alacaklar.
Cani kız.
Lütfen ya. Sen
Cani kız ya. Gerçekten cani bir kızsın.
<laughs> Üç takım kaldı Ayaz.
Ya gülme gülme.
İki takım kaldı şu an. Saldır.
Çanta fırlatırım lan sana.
Saldır bak bak sana gelecekler şimdi.
Ya gaz gelsin. <laughs> Sen de saldır.
Yam yam gibi nasıl saldırdılar ya.
Ve yedi puan aldılar mister P ve Bibi'de.
mister P ve B B yedi puan aldı.
Ve bugünlük bu kadar yeter bu videomuzda.
Bir sonraki turda eşler değişerekten devam edeceğiz.
Evet.
Herkes dört defa oynayacak ve puan cetvelinde en üst yer alan kişiler yarı finale mi çıkmış olacak?
Evet.
Evet.
O zaman başka videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın.